Zeynep, hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok sevindim geldiğine. Gel hadi babamla tanışalım.
Ahmet.
Ha. Baba, bu sana bahsettiğim arkadaşım Zeynep. Babam.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk efendim.
Ahmet durumundan bahsetti. Yarım gün çalışmak istiyormuşsun.
Evet yani eğer kabul ederseniz.
Ahmet istediği için tamam dedim. Ama öncelikle çalışmana da bakmamız lazım. Tabii razıysan.
Razı olmak ne demek? Siz uygun gördüyseniz.
Peki o zaman. Bugün başlayabilirsin. Ahmet sana işi göstersin.
Tamam. Ya işte dükkan. <laughs> Ya daha çok yeni evlenecek çiftler gelir bize. İşte çeyiz için falan.
Tabii.
İşte biz de gelenlerin anlayacağın özenle yuvalarını yapıyoruz.
Ahmet.
Efendim baba.
Bunu bayisi olduğumuz şirkete götüreceksin. Karamel Plaza var ya. Zeynep'i de al yanında götür. Bundan sonra bu tip işleri o yapacak. Sen de dükkanda daha fazla kalmış olursun.
Tamam baba.
Ha?
Hadi gidelim.
Ha.
Bıktım şu kalabalıktan keşmekeşten. Bir gün ne istiyorum biliyor musun? Buradan gitmek. Köyüme yerleşmek istiyorum. İşte yani evlenince. Sen ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
İşte evlenince köyde yaşamakla ilgili. Toprağa basarak, ekip biçerek toprağa. Mutlu, sakin, huzurlu bir hayat.
Ahmet biliyorsun ben şu an evlilik düşünecek halde değilim. Benim ailemin yanında olmam lazım. Onlara destek olmam lazım. Çalışmam lazım. Çok çalışmam lazım. Pardon, pardon çok özür dilerim. Affedersiniz.
Beyefendi, şöyle geçer misiniz rica etsem?
Tamam tamam iyiyim ben.
Pardon, özür dilerim, çok özür dilerim. Pardon.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Şöyle geçer misiniz ya? Görmüyor musun?
Ya ne? Biz de sıkıştınız burada.
Bir adım diyorum şöyle.
Ben iyiyim ya, ne olur tamam.
Fark etmiyor musun? Hanımefendi izliyorsun burada.
Tamam ben iyiyim ya.
Kardeşim o kadar değerliyse minibüste gezdirmeseydin kırığını.
Ne diyorsun lan sen?
Kardeşim asıl sen ne diyorsun ya? Burası manitayla öpüp koklaşma yeri mi?
Abi, tamam Ahmet.
Arkadaşlar bırakın arabayı.
Aç kapıyı!
Dur sana! Kenara çek! Sana lan! Lafını sözünü bileceksin. O insan benim müstakbel eşim. Akıllı olacaksın. Edepli olacaksın, anladın mı?
Tamam, yürü gidiyoruz yürü. Sakin ol, gidiyoruz yürü. Hadi. Çabuk. Tamam hadi yürür müsün? İyi misin? Hadi yürü.